Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz düşünün. FNAF. Oha, 2014 yılında çıkmış. Bakın şurada yazıyor, görüyorsunuz zaten. 2014-2023. Ben daha dünyada yokum. 2015'te de dedi dünyada yoktum. Ve 2016'da vardım. O yüzden Nisan'da doğdum. Ve kaç yaşındayım bilin. 7. Ve Ronaldo'nun formasındayım. Hadi oyuna geçelim. Arkadaşlar güçlerini hep 3 yapalım mı? 3'te 3 olsun. Hepsi 3. Hadi bakalım. Oynuyoruz. Ya da Foxy çok iyi. Arkadaşlar o yüzden Foxy çok hızlı gittiği için onu 0 yapacağım. Chica var, Foxy var, Bonnie var, Freddy var. Foxy, Chica, Bonnie, Freddy. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burada güç yazıyor. Asalarına bakın. Güç level yazıyor galiba. Bilmem. Foxy, Chica, Bonnie, Freddy. Oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aha. Kesin buraya gelecekler. Foxy. Chica burada. Bonnie burada. Foxy burada. Freddy ve Chica burada. Oha. Freddy. Freddy. Freddy burada tek başına kaldı sen.
Foxy çıkmıyor, iyi. Güzel. Lan! Ne yapıyorsun lan? Chica ne yapıyor? Freddy'ye bakın. Chica bak bak burada. Bak bak ikisi de burada. Bak bak şurada şurada. <clears throat> Arkadaşlar duyun, size bitiyor. Size'ı takayım. Oradalar arkadaşlar. Orada olursa hemen kapıyı kapatın siz de. Benim gibi yapın. Yakalayacaklar bizi. Bak bak burada. Kapıyı kapattım ya, giremezler şimdi. Kapıyı vuracaklar mı acaba lan? Durun arkadaşlar. Şunu bir çıkarayım. Dur lan. Oha! Çıktı. Şöyle yapalım. Freddy burada. Oha. Freddy burada yok. Aha, Chica burada. Çık çık. Bak bak Foxy de çıkmaya hazırlanıyor. Bak bak Foxy'ye bak. Freddy nerede? Chica ne yapıyor bu arada? Bu arada Chica sen burada ne yapıyorsun?
Sen çıkmaya hazırlanıyorsun değil mi? Bak bak, üçü de burada. Neredesiniz? Yoklar arkadaşlar. Arkadaşlar iyi oynadık. Altıncı. Bu ne? Arkadaşlar iyi oynadık vallahi, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla FNAF'nin videosunu istiyorsanız size her şeyi yapayım. Hadi görüşürüz. Yorumlara yazın istediğiniz oyunu indireyim. İstediğiniz oyunu indireyim. Hadi bakalım görüşürüz. İstediğiniz oyunu yazın. Yazın yoruma. Ucuz kurtulduk vallahi. Bonnie bizi şey yapıyordu ama Foxy bize az. Foxy koşuyor. Foxy çok çok hızlı. Foxy çok hızlı. FNAF'nin şeyini oynayalım mı? Beşincisini. Hadi bakalım. Görüşürüz.